Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölümdeyiz. Livik'teyiz ve hızlı bir şekilde fight'a gireceğim. Böyle bol kill'li güzel bir maç çıkartmaya çalışacağım. One man squad olarak giriyorum. Biraz zorlu olacaktır. Daha önce oynadım ve çok bug var arkadaşlar. Ağaç bug'ları falan çok fazla. Sıkıntı çıkıyor, o yüzden bakalım bu sefer nasıl olacak, ben de merak ediyorum açıkçası. Umuyorum ki başaracağız bunu. Hani sanki etrafa birileri inmişti. Evet, sesler geldi şimdi. Alt katlara ineceğim, biraz silah bakmam lazım. Evet, güzel oldu bu. Kankam bak, şunu bırakacağım, tamam mı? Uzi alacağım. Tepki mesafem biraz daha iyi. Hem de zaten henüz bina içlerindeyim. Uzağa atmayacağım için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet. Habib kardeşim açığı verdi ve öldü. Evet, çatışıyorlar. Ben de oraya doğru gidiyorum. Solumda ses. Burada. Evet, zombi git ya. Lan bot. Boş heyecan yaptırdın bana. Çatıda birim var. Yok. Dışarıdan bir sıkıyor. Ya bak şöyle ağaçlara takılıyorsun. Ağaç yok orada ama takılıyorsun işte.
Bot kardeş sen bir öl de bir. Lütfen. Oğlum düzgün bir cover da yok. Ağzına tüküreyim ya. Evet, bir cover'a geçelim biz. Yoksa mahvolacağız. Rush oynayamıyorsun arkadaşlar. Çok sıkıntı. Normal Erangel gibi olmuyor ya. Bak evet, sağda ileride biri var. Çok güzel. Çalmasınlar ama. Yakınlardan bana biri sıkıyordu, onu bulmam lazım. Abi bak şuna takılıyorum yine. Nefret ettim bundan ya. Solumda biri var, ondan eminim ama yine de sağa oynayacağım. Evet gördüm. Gördüm. Şurada zıplıyor. İnşallah yanılmam. En soluma da drop düştü. Kankam sen kime sıkıyordun ama ya? O da önemli biliyor musun? Bu kiti dönmem lazım benim. Oo kardeş. Ellerine sağlık. Takım arkadaşından mı var senin? Gördüm sanki. Geç lan, geç geç geç. Evet bir daha bayıldı. Ne var orada lan? Çok güzel. Çok güzel. Mermim de bitmek üzereydi zaten. 7.62 please. Evet çok güzelsiniz be. Şöyle yapalım. M4'e geçelim. Sol taraftan atış sesi geldi. Hiç buralarla uğraşmayacağım. Oraya doğru gideceğim abi. Neredesiniz kardeşim? Bir daha bir ateş sesi falan fistan bir şeyler verebilirseniz. Gördüm.
Lan önüm arkam sağım solum söbe resmen ya. Vallahi var ya. Bir daha. Yapıştırırım sana da ölmezsin. Boşuna sıkmış olurum, al. Sıkayım hadi bir tane. Göster kolunu bacağını. Lan. Ah be, acele ettim. Gerçekten acele ettim ha. Boşu boşuna. Daha iyi maçlarım da oldu. Artı 15 kill falan. Fakat şu bug'lardan dolayı öldüm ya. Ağaç bug'larında kaldım, öldüm. O yüzden birazcık daha böyle binaların olduğu tarafları tercih edeceğim gibime geliyor açıkçası. Ya ne yapıyorsun anlamadım ki kankam ben seni. Bak yine takıldım. Sen o odada öyle takıl, tamam mı? Kal. Ben o Bak vuramıyorum ağaçtan, gördünüz mü? Bum. Sen bum da. Adamı hala bitirmek için sıkıyorum fakat önünde kaya mı ağaç mı bir bug var. O da bana sıkıntı yapıyor. Ya zevkle öldüreceğim, zevkle. Zevkle öldüreceğim. Öyle arkamdan ateş ettin. Sağda da var, solda da var. Dur önce şu. Evet, birkaç tane de vurdum ki gitsin diye ama öldü. Abi herkes de 3 kas kalmış. Neredesin lan? Kankam var ya. Ben demin hata yaptım. Eğim verirken. Sen beni vurmadın ya, çok teşekkür ederim ya. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ben hatalı oynadım orada. Yani büyük sıkıntı olabilirdi. <laughs> Abi şimdi bizim buralardan düzgün bir yerlere geçmemiz lazım. Konum alabilmemiz lazım. Şurayı tutmaya çalışacağım. Evet, biri var. Yan bina. Dur bakayım. High round yapmam lazım. Sağ altta sanki. Evet. Tam karşımda şu an gördüm. Kankam bir tur bir şöyle bir pozisyon aldırırsan bana sevinirim. Kendim ölüyordum bombama. Abi daldım, atamadım bombayı bir an. Gerçekten çok aşırı bir sıkıntıya girecektim. İnşallah arkalanmam bu çatıda. Yani bir tane adamı beklemek diyorum. İyi mi ama zaten adam kalmadı oyunda. İlla ki ben bu adamı almam lazım. Bu adam da çıkacak buradan. Abi demirlere takıldım ben. Dur dur dur, dur. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Sakin. Gördüm. Gördüm. Çok güzel. Sonradan. Lan buggy de dolu sandım ha, biliyor musunuz? Buggy de sandım adamı ya. Hemen alana girmemiz lazım. 15 killi de olsa böyle temiz güzel bir winimiz olsun. Hoş olsun. Bizim olsun abi. Evet, aferin sana. Aferin sana. Beni hiç bekletmediğin için çok teşekkür ederim. Gerçekten bak. Memnun oldum desem yalan olmaz. Şimdi bir kez daha bir gösterir misin be? İmkanın var mı kardeşim? Evet bak şimdi bak ben ne yapayım biliyor musun buradan? Ben şuradan şöyle alana geçeyim. Sen de oradan eşek gibi bana gel, tamam mı? Mecbur kal. Oradan ulan oğlum kaya. Bak ya. Hadi git şimdi. Hadi oyna. Hadi kumda oyna. Pezevenk. <laughs> Valla 15 kill 20 kişilik hasar çok güzel bir maçtı. 14.4 dakikada da bitirmişiz maçı. Çok daha güzel maçlarım oluyordu fakat o buggy ile falan takıldığım gibi yerlere takıldığım için ya da işte adamlar bug'da, ben oranın bug olduğunu ilk maçlarda bilmediğim için sıkıyorum sıkıyorum öldüremiyorum. <laughs> AVM mermisi harcıyorum durmaksızın. Çok değişik durumlar yaşadım. Sıkıntılar vardı. Umarım onları düzeltirler. Güzel bir alan olmuş. Beğendiyseniz eğer ki like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.